Merhaba sevgili paydaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili danışanlarım. Bu seranın hikayesini anlatacağım sizlere. Hikayesini diyorum çünkü tam yirmi yıllık bir bilgi yatırımının bir tanecik sonucundan bahsedeceğim ve daha sonra virüsü nasıl çözdüğümüzden bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, şu tam yirmi yıllık yatırımın sonucu. yirmi yıl boyunca konuştuğumuz, meslek hayatıma başladığım hemen anın birkaç yıl sonrasından beri arazide, sahada anlattığım şeylerden bir tanesi. Nedir? Tepede yekpare yaklaşık bir yirmi bir otuz açılabilen havalandırmadır. Eskiden neredeydi? Bakın klasik şuralardaydı gördüğünüz gibi. Biz bunu buraya elli meç insect net çekerek hemen o tepeye aldık. Neden? Buharlaşmayı maksimuma çıkarmak için. Yani burada terleyen malzemeyi buraya inmeden hemen havalandırabilmek için. Bakın daha henüz saat dokuz yirmi geçiyor. Hemen sorayım. Daha güneş güneş daha yeni doğuyor. Güneş doğduktan beş on dakika sonra açmışız. Ve bakın bitkilerin üzerinde hiç ıslaklık yok. Ama eskiden yani havalandırma klasik bizim tamircilerimizin, ustalarımızın yaptığı havalandırma şuradayken kesinlikle havalandırma sağlamıyordu ve inanın bitkiler ıslak oluyordu. İnanın ıslak oluyordu. Zaten iki kez burada ciddi problem yaşadık. Bir keresinde mildiyöden dolayı çok sıkıntı yaşadık. Ondan sonra bunu buraya aldık. Ama dediğim gibi bu yirmi yıllık bir, bir bilgi aktarımının sonucu oldu maalesef. Çünkü neden böyle oluyor? Niye bu kadar geç kalınıyor? Çünkü inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Meslektaşlarımız maalesef sadece yapacakları ciro ile ilgileniyorlar. İnsanlara doğru bilgi verme tarafında değiller. Bazı şeyler uğraşmadan olmuyor. Kimseyle kafa şişirmek istemiyor tabiri caizse. Kakara kikere işte içelim çayımızı, alalım malımızı, ver paramızı, hadi yallah. Bakın burada elde ettiğimiz sonuçları da göstereyim. Bakın geç dikim olmasına rağmen baştan sona tıkır tıkır gidiyoruz. Çeşit bambu F bir. Kısacası şöyle söyleyeyim. Eğer çok ciddi bir sıkıntı yoksa benim baktığım seraların hiçbirinde kötü sebzeye rastlamazsınız. Bunu bana muhalif olan bir firmacı, aynı zamanda ziraat mühendisi bir arkadaşım. Yine bir arkadaşıma tam da seçim döneminde, yerel seçim dönemlerinde söylemişti. Adam çok cins ama Seralarında sıkıntı yok diye dile getirmişti. Ben merak etmedim arkadaşlar. Çünkü karşılık veririm diye arkadaşı zor durumda bırakmak istemedim. Ondan dolayı sen bana söyleme, sorun yaşama dedim. Şimdi ikinci mesele buradaki virüs problemi arkadaşlar. Hemen değinelim. Bakın. Bu işin tarihçesinden bahsedeyim size. Şimdi bu işin virüsün tarihçesi çok eski de. Bizim buradaki virüsün tarihçesi burada birkaç tane bitkiyi tam şurada ciddi anlamda görerek başladı. Tam şurada. Nasıl görüntü? Tabi bunlar iyileşmiş hali, yani gerilemiş hali, uyardığımız hali. Bunun kıvrık şekliydi. Bakın şimdi aha da ekrana getiriyorum. Şimdi ekrana koyuyorum inşallah. Böyleydi. Çünkü bunlar da yeni başlamış hali. Bunda, bunları dün aldım. Burası yaklaşık bir aydan biraz uzunca bir mevzu. Şimdi ne yaptık biz? Burada dedik ki üreticimize burayı karantinaya alalım. Nasıl karantinaya alacağız? Çok basit ya. Çok basit ha. Bunlar korkulacak şeyler değil. Şuraya bir şey as. Buraya bir şey as. Bütün diğer sera da var. Bakın burası uzun bir sera. Altta bir tane daha sera var. Yaklaşık dört yüz metre civarında. Yanlış olmasın üç yüz elli metre civarında var uzunluğu. Ee, bu seranın bütün öbür sera dahil olmak üzere orası da domates. Hepsini halledelim abi. Buraya geldik mi? Sadece burayı yapalım. Çıkalım. Elimizi, tırnaklarımızı zaten kısa kesmeye çalışalım. Üstümüzü, başımızı değiştirelim. Sonra girelim. Bulaşmayı engellemenin en güzel yolu bu dedik. Ve dedim bu çok erken başladı. Daha on beş günlük. Daha bitki tabii şuralardaydı ha. Bahsettiğim şey böyleydi. Sen dedim abi firmacını yani fidecini çağır. O fideciler bende kalsın. Hani insanları bazı meslektaşlarımız aptal yerine koymaya çalışıyor. Ondan dolayı kimseyi de deşifre etmeyelim. Çağır bir görsün. Fideci geliyor. Bakıyor diyor ki abi bu tohumdan olmuş. Şimdi tabii hemen gelmiyor. Birkaç hafta geçiyor tabii ki. En az iki hafta diye hatırlıyorum. Sonra tohumdan olmuş muhabbeti çıkıyor. Tohumdan olmuş muhabbetinin arkasından işte ısrar et dedim. Yani yetkili biri görsün. O çalışan çocukların çoğunluğu işte dün girmiş olanlar özellikle bir tasarruf sahibi değiller bu konuda. Gelsin görsün. Yine biz işlemimizi yapalım. Benim amacım da iyi niyetliyim fideciyi çağır kısmında. Bu işi nereden sıkıntı yaşıyorlarsa oradan durdursunlar. Çünkü bizde varsa başkalarında da olur. Ve sektör ciddi anlamda yani fideliği düşünün. Milyonlarca fide dağıtıyor. Sıkıntı yaşar yani diye söyledim. Tabii ki her zaman olduğu gibi bizden değil abi, tohumcudan. Tohumcu bir görsün. Yani olayı şeye bırakıyorlar. Sürüncemeye bırakıyorlar. Bazı hakimler de var ya böyle dosyayı habire öbür hakime bırakıyor. Karar vermiyor. Emsal teşkil etmesin diye. İşi tabiri caizse üstünden atmış oluyor. Onlara da öbür dünyada görüşeceğiz diyoruz. Çünkü hukuk o zaman da Mağdur ediyor insanları. Neyse, böyle konular oldu. Tabii üreticim de aktivatör kısmına pek hoş bakmıyordu işin açığı. Alırken çok sıkıntılı davrandı ama kullandık. Bitki bak şuraya kadar geldi. Şimdi bakalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci salkım tepede. Buraya kadar geldi. Gayet düzgün gidiyor gibiyiz tırnak içinde. Niye öyle diyorum? Hemen ben size anlatayım. Bakın bu tarafta hastalık yok. Görüyorsunuz hiçbir belirti yok. Ama bu tarafta hemen var. Ve ara ara diğer yerlerde de tek tük gördük. Küçük olanlarını söktük. Bu kısmı boştan boşa sökmek istemediği için ben sök demiştim. Böyle kaldı. Niye öyle diyorum? Şimdi buradaki meyvelere bakın. Bakın şöyle. Şuradaki, şöyle göstereyim. Aynı yakın olsun, uzak değil. Buradaki meyvelere bakın. Farkındaysanız bir tık daha küçük. Bu yaprak yüzeyini bu virüsün etkilemesinden dolayı. Bakın böyle kabar kabar halen daha getiriyor. Bir tık küçük. Ama bu seranın tamamının tahrip olmasının önüne geçmek için sizce yeterli bir seviye değil mi? Bence yeterli bir seviye. Sanitasyon yöntemleri ve aktivatör kullanımı. Biz burada düzenli olarak aktivatör kullanmaya başladık ve inanın üreticim çok tepkiliydi. Ben bunun bir işe yarayacağını düşünmüyorum. İşte hadi verin paramız boşa gidecek ama tarzındaydı. Ve bu hale kadar getirdik. Daha bitki şuralardaydı. Yani üçüncü salkım tepedeydi. Şöyle şu meyveler, birinci salkımdaki meyveler küçücüktü şöyle. Buralara kadar getirdik. Yayılmasını büyük oranda engelledik. Çünkü bakın devamında sağlıklı bitkiler bile var aynı şeyin içerisinde. Aktivatörün nasıl olduğunu, ne işe yaradığını bakın şurada koyuyorum. Yeniden izleyin. Anlatmıştım. Bitki aktivatörleri nasıl işler, ne işe yarar, yönetmeliğiyle alakalı dediler ki alavere dalavere bu aktivatör işi. Beni şikayet ettiler. İl tarımdan iki üç kez abilerimiz geldi. Bir ablamızla beraber. Ve ben dedim ki yönetmeliğiniz var. Ya biliyorum da işte şikayet olunca gelmek zorundayız gibisinden. Ben onun için dedim bir kere video çekip durma dediler. Ben dedim bir kere daha video çekeceğim abicim. Bu sefer sizi rahatsız edemeyecekler. Çünkü niye? Açtım. Resmi gazetede yayınlanan yönetmeliği çektim, gösterdim. Niye yaptım bunu? Siz üreticilerin zarar etmemesi için yaptım. Yoksa ben de bu mücadeleden vazgeçerdim. Ivır zıvır ben de satardım. İşime bakabilirdim. Değil mi? Ondan sonra gerçekten o videodan sonra kimse gelip gitmemeye başladı. Şimdi işin sonuç noktasına gelmek gerekirse, ben uyardığım halde insanları Buraya alıcı bir gözle bakmadılar. Fidelik olarak söylüyorum. Gelecek yıl aynı şeyle karşılaşınca, daha büyük alanlarda karşılaşınca kendileri zarar etmeyecekler mi acaba? Kendileri sıkıntı yaşamayacak mı acaba? Ben araya girmek istemedim. Fidelik'in de niyetinden eminim. Düzgün insanlar. Benim şu ana kadar tanıdığım ve izlediğim kadarıyla araziden. Ama bu işe bakışları beni gerçekten çok ciddi anlamda üzdü. Çünkü burada ne yaptınız? Bu iş nasıl oldu? Biz Fidelik'le bu işi nasıl getirmemeyi sağlayabiliriz? Taraftarın olması gerekirken dediler ki işte tohumdan olmuştur falan. Abi bahanelerle bir yola varamayız yani. Artık bu sektörde bahaneler bırakalım. En azından ben ve ekibim, uzaktan tarımsal danışmanlık ekibi dolu bu bilgiyi tarafsız veren, artık müşterilerinin yıllardır peşinde koşan ama artık uzaktan tarımsal danışmanlık yaptığı danışanlarının da peşinden koşan insanlar grubu var. Niye bu şekilde haksız ve hani hem dünyalık hem ahiretlik şeyi kalıyor üzerinizde? Ben isterdim ki nasıl yaptınız abi bu işi? Biz ne yapabiliriz? Nasıl önlem alabiliriz? Demelerini isterdim. Bundan yıllarca önce Kumluca'nın en büyük fideliklerinden bir tanesinde, o zaman daha yeni emekli olmuştu. Hüseyin abim bakanlıktan emekli, Tarım Bakanlığı'ndan aktivatör firmasının sahibini aldı. Kendisi de küçük bir slide hazırladı. Bunu tanıtmak için Fidelik'teki personeli topladı. Üretim personelinden bahsediyorum. Yani mühendislerden, tırnak içinde. Ne oldu biliyor musunuz? Hiç kimse dinlemedi. Bize ne ya dediler. Çünkü patronlarının verdiği maaşı bence hak etmiyorlar. Hüseyin abi sinirlendi. Arkadaşa da özür dileyerek firmayı da aldığı gibi hop ofise geldi ve dedi ki bunlarla uğraşılmaz. Velhasıl kelam. Şimdi biz burada tam başarılı mıyız? Bir de onu değerlendirelim. Artık videoyu kapatalım. Bakın arkadaşlar. Ben demiştim ki burayı komple sökelim. İlyas arkadaşım da şahittir. Neden dediğimi söyleyeyim size. Virüs aktivatörle bulaşık bitkide. Çünkü fideyken bulaştı bu bitki. Fideden geldi bize. Bulaşık bitkide bastırılsa bile, yani statik hale getirilmeye çalışılsa bile, en azından bulaşıcılığı azaltılsa bile, bakın böyle etkiler yapıyor. Görüyor musunuz? Yani sanıyorsunuz sadece meyveler, sadece yapraklarda böyle etkiler yapıyor. Kıvır kıvır yapıyor. Ya işte meyve var ya, az önce başta girişte saydım bak yüzde onu kadar dedim. Ama sonradan bakın böyle dominant hale gelmeye başlayınca görüyorsunuz. Bak burada da aynı şekilde sihirlenmeler, patlamalar vesaireler yapabiliyor.
Ve buradan bulaşma riski de hani biz aktivatör uygulamasını seyrelttik, kaçırdık diyelim, devam ediyor. Ben olsaydım bu sırayı sökerdim abi. Bu sıra çok yaygındı. Aradakileri ne yapacağım diye bir serzenişte bulunuldu. Aradakileri bilemiyorum. Tek tükse onları da sökerdim ama bu sırayı komple sökerdim. Böyle bir sıkıntıya mail vermezdim. Bakın burada da sihirlenmeler hafif hafif ulaşmaya, oluşmaya başlamış durumda. Diyeceğim bu seranın iki öyküsü var. Biri yıllar sonra yaptırdığım şu havalandırma. Yani şuradan oraya aldırdığım havalandırma. İkincisi fidecilerin kale almadığı virüs öyküsü ve nasıl durdurduğumuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Kalın sağlıcakla.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.